Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Havalar bu aralar çok soğuk. İnanın hani ne kadar kalın giyirseniz giyinin, eldiven, atkı, bere ne olursa olsun. Ama 30 saniyeden sonra ne benim dermanım kalıyor, ne kameramın dermanı kalıyor, ne parmaklarımın dermanı kalıyor. Hani ilk videoyu koydum. Güzel dönüşler oldu. Bir sürü arkadaş tanıdığım tanımadığım ikinci videoyu bekliyoruz diyorlar. Ama inanın hani soğukların birazcık geçmesini bekliyorum. Önümüzdeki haftadan sonra hava gayet güzel gözüküyor New York şartlarında. Ondan sonra tekrardan inşallah videolarımızın devamı gelecek. Tabii ki de benim evde hazırladığım, daha önceden çektiğim, edit yapmayı bekleyen bazı videolar var. Onlar da bu aralar iş yoğunluğundan dolayı hala beklemekteler. İş yerim Times Square'a çok yakın. 2 blok ötede. O yüzden iş çıkışında sizlere sağı solu, çalgıcıları, çekicileri, palyaçoları, para karşılığında şebeklik yapan insanları, Meksikalıları göstermek istedim. İnşallah zevk alırsınız. Hepinize iyi akşamlar soğuk bir New York gününden. New York Times Square. New York'un 49. Caddesi ile 42. Caddesi arasında bulunan 5. 6. 7. 8. caddeleri kapsayan bölge sürekli ışık ışık. Her yer cıvıl cıvıl. Şu an hava gayet soğuk olduğu için çok fazla bir kalabalık görmüyorsunuz. Ve tabii ki de yılbaşı ve Christmas'tan sonra insanların çoğu ülkelerine geri dönüyorlar. Şu anda turistik bir sezon olmadığı için çok fazla bir yoğunluk yok. İnsanlar sanatlarını burada icra ediyorlar para karşılığında. Bakın şimdi şu anda hiçbir kalabalık gözükmüyor ama hani bir emin olun 3 dakika sonra baktığınız zaman şu an bulunduğum yerden hiçbir şey göremeyeceğim. O kadar kalabalık olacaklar ki. Şu görmüş olduğunuz insanlar genelde Meksikalılar, Latinler, para karşılığında sizinle fotoğraf çektiriyorlar. Emin olun bakın şimdi ben böyle tutuyorum. Benim onları çektiğimi fark etsinler. Hemen bana doğru gelecekler. Yani bakın şimdi fark edeceksiniz. Benim onlarımı No, thank you. I'm not tourist, thank you. Gördünüz mü? Benim onları çektiğimi fark ettiler. Hemencecik bana geldiler. Onlara fotoğraf çektirme karşılığında 1 dolar veya 2 dolar. Hangi gönlünüzden ne koparsanız size niye az verdiniz, niye çok verdiniz muhabbeti yapmıyorlar.
Ve tamı tamına 2 dakika sonra oluşan kalabalığa bakar mısınız arkadaşlar? Bu daha hiçbir şey. Şu gördüğünüz yeşilli bölgeyi New York Belediyesi bu tür insanlar için yapmışlar. Hani ne gereğinden fazla ne gereğinden az bir yer kaplamıyor bu insanlar ve kimse de o insanların kapladığı veya da dans ettiği pistin üzerine geçip onları rahatsız etmiyor, onların dansına mani olmuyor. Bunlar bildiğiniz şovmen işte. 4 dakika 5 dakika içinde oluşan kalabalığı gördünüz değil mi arkadaşlar? New York City sürekli canlı, sürekli kalabalık. Hava eksi 30 derecede olsa, artı 50 derecede olsa bu gördüğünüz kalabalık her daim burada. Arkadaşlar bu gördüğünüz kırmızı masalar, sandalyeler Times Square'ın her yerinde var. Hani ben bir Türk olarak New York'a ilk geldiğim zamanlar ya arkadaş burada bu sandalyeler, masalar var. Benim evimde sandalye masa yok, alayım evime götürürüm demişliğim bile vardır. Ama hani bunların kimse bunları çalmaya, alıp götürmeye tenezzül bile etmiyor. İşte hani bence bizim ülkemizin Amerika Birleşik Devletleri'nden, gelişmiş ülkelerden en büyük farkı bu olsa gerek. Emin olun ben Adanalıyım. Değil Adana'ya, İstanbul'a, hani biraz daha gelişmiş memleket. İstanbul'un merkezi olan Taksim Meydanı'na, Beyoğlu'na, Kadıköy'e, oralara bile koysanız emin olun arkadaşlar bunlar akşamına kalmaz. Herkes alıp evine götürür. No problem.
Here you go, lovely lady. This one's for you, gorgeous. Thank you. What you say?
He won only because of slavery. Yes, Trump won because of slavery, because the Electoral College was established to protect slavery at the founding of this country, to give the slave-owning states disproportionately more votes in determining who was going to be president. That's how Trump won, a white supremacist, slavist, slave institution. Any election, fair or fraudulent, that brings to power
Efendim, bugünlük videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi iş çıkışında plansız aniden bir video çekme isteği uyandı içimde. O yüzden yanımda kameram yoktu. Sadece telefonumla çekiyorum şu anda. Bir dahaki videomuzda daha sıcak, daha ılık bir New York'la sizleri karşılamak dileğiyle. Hepinize iyi akşamlar.